Hanımlar, Dilara Hanım aldığınız hediyeyi beğenecek mi dersiniz?
Bence hediyeyi beğenecek.
Bence de çok beğenecek.
Yaza çok uygun.
Evet, işine çok yarayacak çünkü.
Bence de beğenir yani. Yaz mevsimine daha uygun. Hani plajda falan da kullanabilir. Hani ne bileyim yani güzel yani kullanışlı bir hediye.
Peki sen tahmin edebilecek misin?
Vallahi kızlar o kadar çok merak ediyorum ki şu an açmak için sabırsızlanıyorum.
Dilara Hanım hediyesini açarken biz de merakla bekliyoruz. Hediye paketinden plaj şemsiyesi çıkıyor.
Arkadaşlarla beraber baktık, beğendik. Hepimizin kararı. Beğenirsiniz diye umduk yani. İnşallah beğenmişsinizdir.
Yeni evlisiniz, böyle bir esprisi olsun dedik öpücüklü.
Çok teşekkür ederim kızlar vallahi.
Yaz da geliyor. Bununla beraber sezonu açmış oldunuz.
Plajda bütün gözler. Evet, plajda bütün gözler benim üstümde olacak bu şemsiyeyle eminim.
Aynen vallahi.
Dilara Hanım, şemsiyenizi şöyle bir açar mısınız?
Buna bütün alem sığar eminim.
Kaç kişilik bir aile planlıyorsunuz Dilara Hanım?
<laughs> Çok kalabalık bir aile planlıyoruz.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Şemsiyenizi kalabalık ailenizle güle güle kullanın.